Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün farklı bir konuya değineceğim. Ee, nedendir bilinmiyor. Bu ara fena şekilde kripto paralar için soğuk cüzdan araştırılıyor ve fiyatları merak ediliyor arkadaşlar. En önemlisi. Şimdi ben sizler için birlikte hep beraber şöyle açtığımızda ben de alacağım çünkü birkaç arkadaş şey demiş, bunları e, kurulumunu e, ayrıca farklı kripto paraları bunların içerisine nasıl atabiliriz diye e, gösterir misin demişler. Bunlar için video çekeceğim. Onun için ben de alacağım arkadaşlar. Hep birlikte bakalım diye böyle bir video çektim. Çekiyorum daha doğrusu şu an e, sizler için. Arkadaşlar e, şu an e, bir e, bilindik, yani e, güvenli olan bilindik mağazalardan aratma yaptım. E, şimdi biliyorsunuz şu, şu an en e, iyi olanlarından birisi kripto paralar için soğuk cüzdanlar arasında en iyi olanlardan biri Ledger, biliyorsunuz zaten. Şöyle bakalım dedim. Fiyatları merak ediyorsunuzdur. Şöyle baktığınızda arkadaşlar görüyorsunuz zaten Ledger Nano S Bitcoin cüzdanı demiş. bin liraymış. İndirimli fiyatı yedi yüz beş T L. iki bin sekiz yüze ver Ledger Nano X Offline bir terabayt hafızalı demiş. İşte Nano S Bitcoin Kripto var yedi yüz on dokuz, yedi yüz on dokuz. Yani genel fiyatlara bakacağız biz arkadaşlar. Onun için videoyu çekiyorum zaten. Şimdi birkaçının da özelliklerine bakalım. Önce bir genel fiyatlar bu doğrultuda arkadaşlar. İndirimli yedi yüz, sekiz yüz, yedi yüz. E, yani bu normal e, kalitede bir cüzdanın yedi yüz sekiz yüz T L olduğunu görüyoruz. Ama bunun altındakileri önermem. Ben almam yani, daha doğrusu ben almam arkadaşlar. on beşe, yirmi T L'ye, otuz T L'ye aldığında sıkıntı çıkabilir yani. Almışken kaliteli bir cüzdan almamız gerekiyor. Buraya böyle bir baktım, göz attım. Mesela şuna çok oy vermişler arkadaşlar. Ledger Nano S Bitcoin cüzdanı. Buna bir bakalım isterseniz, özelliklerini ben de merak ediyorum. Şöyle ürün tüm özellikleri diyelim. Ledger Nano S dual çipli mimari üzerine kurulmuş bilgisayarda her takıldığında dört basamaklı pin kodu falan. Geç bunları, tamam. Ee, maksimum güvenlik falan demiş. Güvenlikten bahsediyor. Satın alımı istediğinizden istediğin yerden yönet demiş arkadaşlar. Teknik özelliklerinden bahsetmiş. İşte yani siz e, bunu okumaya gerek yok arkadaşlar. Ya baktığınızda biliyorsunuz piyasadaki en iyilerden biri Ledger. Onun için şu an trend, trend olmuş. Evet, baktığım yer. Buradan bakıyorum mesela. E, e, Ledger'lere bakacağım ben. Başka neler var araştırıyorum. Şimdi burayı kapatalım. Başka ne var? Hepsi buraya da mağazasına baktığımızda ise arkadaşlar. Mesela şunun fiyatı uçuk yurt dışından demiş. Böyle değişik markalar da var. Ee, V yirmi soğuk cüzdan demiş. Neyse, bir de ben en çok Amazon'u merak ettim. Amazon'a da bakmak istedim. Burada dikkatimi sadece bir tanesi çekti.
Arkadaşlar en iyi e mesela Ledger Nano S diyor. En iyi kripto donanım cüzdanı Bitcoin, Ethereum, E R C yirmi ve diğer birçok paranızı emniyete alın diyor. Ben yani merak ettiğim hani farklı şey, mesela Shiba'yı e, şeye e, soğuk cüzdana hapsedeceğim mesela ben. Bunu araştırıyorum daha çok. E, siz de fiyatlar konusunda bilgi edinmiş oldunuz açıkçası. Mesela fiyatlar e, bin lirayla e, hadi en fazladan diyeyim iki bin lirayla altı yüz T L arasında değişiyor arkadaşlar. Şu an yedi yüz T L'ye sekiz yüz T L'ye e, Ledger Nano alınabiliyor. Fakat ben dediğim gibi farklı bir şeylere de bakmak istiyorum. Yani e, mesela şu ne demiş? Bakın burada bir değişik bir şey var. Real Pizza demiş. Görünmez kripto fiziksel cüzdan Bitcoin, Ethereum, Ripple, Litecoin ve artı elli demiş. Şuna bir bakalım mesela, merak ettim. Bu neymiş? Bunun e, Bela cüzdanları kriptoyu herkesin eriş-, erişebilir hale getirir falan demiş. yüzde yüz şey. Ama bununla ilgili fiyat yok mu arkadaşlar ya? Bunun fiyatını göremedim ben ekranda şu an. Hmm. Birden çok e, şey demiş. Destek demiş. Yani gördüğünüz gibi Ethereum, e, Atom, T R X, Sushi yok yok yani de bir fiyat göremedim bunda ama Real Pizza diye geçiyor. Bunu da bir araştırmak lazım. Sakın burada reklam falan yapmıyorum. Real Pizza'ya gidip alın da demiyorum. Sakın, sakın, sakın. Çünkü ben de ne olduğunu bilmiyorum şu an bunun. Bilmiyorum, araştırma yapıyorum arkadaşlar. Benim buradaki asıl amacım genel bir fiyat aralığını belirlemekti. Yani şu an bir soğuk cüzdan almak isterseniz kaliteli bir şey, ortalama bir fiyat demek ki yedi yüz sekiz yüz T L'ye alınabiliyor arkadaşlar. Ee, bunu da araştıracağım. Dediğim gibi birçok, yani desteği çok olan, aynı bunun gibi mesela Ripple, Litecoin bilmem ne böyle elli artı demiş, yani yüzlerce kripto parayı desteklemesini istediğim bir kripto cüzdanı istiyorum ben. O yüzden araştırmam devam edecek. Eğer olursa sizlerle paylaşacağım. Hatta videosunu çekeceğim nasıl bunları soğuk cüzdana hapsedebiliyoruz diye. Lütfen bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Tekrarlıyorum bakın, bildirimleri açmayı unutmayın. Önünüze düşmüyor. O yüzden bir soğuk cüzdan videosu çekeceğim. O yüzden bildirimleri açın. Önünüze düşmeyince bana bağırıyorsunuz. Niye çekmedin dediğimizi niye yapmadın diye. O yüzden bildirimleri açın arkadaşlar. Şu an baktığımız üzere arkadaşlar buralardan, yani bilindik mağazalardan bakıyorum. Gördüğünüz gibi hepsinde de Ledger Nano var. Ee, çoğu mağazada var zaten. Fiyat aralıkları da belli arkadaşlar. Ee, fiyat aralığı da yedi yüz sekiz yüz T L gibi bandında e, görüyoruz arkadaşlar.
Şu özelliklerini de buradan e, özellikler deyince bakabiliyorsunuz. Tüm özelliklerine. Mesela bu e, Ledger Nano S Bitcoin demiş. Bitcoin, Ethereum, Ripple, Bitcoin Cash, E O S, Stellar ve çok daha fazlasını destekler demiş. E, kapasite ihtiyaçlarınızı optimize etmek için uygulamaları cihazınıza güvenle yükleyebilir ve kaldırabilirsiniz demiş. Teknik özelliklerinden bahsetmişler. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, piyasada fena halde soğuk cüzdan araştırılıyor. Ben de genel ortalama fiyatlardan nereden alınabileceğini sizlere sundum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. E, beğen butonuna basarak da arkadaşlar kanalımıza destek olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar.